Evet gençler, az önce yanlışlıkla video kapanmış. Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar hemen. Görmüş olduğunuz gibi artık bu hesabında Kremlin koltuğu var. Evet gençler, devam edelim. Şu anda star hediyemizin alınmasını bekliyoruz gençler. Bunu büyük ihtimalle yine video olarak atacağım gençler. Part bir, part iki video kapandığı için yanlışlıkla bu da part üç oldu. Gelirse efsanevi hediyemiz takıldı. Takılacağın tuttu be. Ah, takılacağın tuttu hemen. Gençler kaç saattir videodayım. Part bir, part iki. Bu da yanlışlıkla kapattığım için part üç olacak. Aha, ya karakter ya kostüm. Bakmıyorum gençler.
Evet gençler, görüyorsunuz. Şu anda ikinci kanalda videodayım. Ve Gray çıktı o sırada. onuncu gizemli savaşçımız oldu Gray. Olmadı ya. Evet gençler, şu anda şu anda ikinci kanalda yayındayım. Videodayım yani. Bunu akşama doğru yayınlayacağım. Hepsini yayınlayacağım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet. Şu anda gençler full bitti hesaplarımız. Son bir günümüz kaldı. Yarın da girersek gençler. Şu anda hesabımız bu şekilde. Bu durumda yani.
Too pretty for pain. Yes!
I'm going bananas!
Hemen şuradan gençler yeni profilimizi seçelim. Ve buraya da kamera. Neyse gençler, o sırada gençler burayı da göstereyim size. Kulübümüzü de gösterelim. Kulüpte arkadaşlar benim yan hesaplarım ve toprağın görmüş olduğunuz gibi bu hesabı,
I fight for my ancestors.
Distract and disarm.
toprağın hesabı, ana hesabı diyebileceğim hesap, toprağın diğer hesabı
Telling you, I'm always the one sorting out the mess here.
görmüş olduğunuz gibi. Ve burada benim yan hesaplarım Elarkoz Y T B. Bu benim yan hesaplama mailini unuttuğum için toprağa geçmiş oldu bu hesap.
So tired.
Bu hesap değil, kırk karaktere kadar ulaşmış. Toprak Max görmüş olduğunuz gibi unutuldu gitti. Player hesabı.
Whoa! Time for some whack-a-noodle.
Your best is my worst.
Toprağın diğer bir hesabı. Miku'yu hiçbir şey almamış bu hesapta. Toprak yine hayat. Bunu aldık.
Yeah, this is just a side gig.
Görmüş olduğunuz gibi. Benim diğer hesap. Şu benim hesapta arkadaşlar normalde.
Something smells fishy.
Bu da benim hesapta ama birisine verdim. İhtiyacı olan birisine verdim.
Not so tough now, are you, Weisenheimers?
Yüce Codman var. Görmüş olduğunuz gibi.
This is too easy.
Bu da toprağın hesabı yine. Bu kimin hesabı bilmiyorum. Bu benim eski hesap. Toprak açmıştı. Bana vermişti. Gitti.
Whoa, I am way too talented for this schmuckerini.
Bu benim diğer hesap. Görmüş olduğunuz gibi. Yani şöyle göstermem gerekirse hesapları.
Buenas noches.
Bu da benim diğer hesap. N üç yüz üç. C iki üç yüz üç.
Nice headshot.
Borolo'yu göstermiştim zaten, açtık.
<laughs> We all knew the risks. Whoa, time for some whack-a-noodle. Not so tough now, are you, Weisenheimers? Louder, mister. I'm recording your scream.
Bunu da açmıştık. Her neyse gençler, görmüş olduğunuz gibi bu hesabı çekilişle birisine vereceğim. Şöyle hesabı göstereyim.
Ooh, I flame please.
Buradan göstereyim.
Primate power!
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater. Woo! Pop and chop. Obey the rules.
Şöyle göstereyim.
Sit down. Roll over.
Mango Tango.
Now play dead.
Bak mesela böyle bakayım.
Sit down. Roll over. Now play dead.
Bad to the cone.
Bu'yu göstermemiştim arkadaşlar videoda diyorum.
Nature.
Free energy!
Mortis, bringer of doom. Full speed, all directions. Must remember bring walkie-talkie.
Bakın Grom'u da şöyle göstereyim yine. Kostüm yok.
Let's go explore!
Bir de kostüm yok. Renkte kostüm yok hiçbir şekilde. Emz Hala Emz var.
We must fight for peace.
Burada Akıncı Bo var. Jackie boş. Carl boş.
Geology rock!
Penny boş. Daryl'da hem maskot Daryl hem de Omega kutuda Daryl var.
Rico'da muhafız Rico.
You win!
sekiz biti klasik sekiz bit. Boş.
Who wants some T N T?
Dynamike boş. Jessie boş. Rosa boş.
Weed 'em and reap.
Poco boş. Barley büyücü Barley var.
For pain and for glory! The box goes boom!
Yani gösteriyorum.
That'll teach you.
Barota bu.
This is too easy.
Karamele Colt. Nita'da bir şey yok. Şeyde klasik Shelly. Bandita şeysi yok. Görmüş olduğunuz gibi hesap bu şekilde arkadaşlar. Çekilişe katılmayı asla ve asla unutmayın.
And the burning continues.
Çekilişe katılmayı unutmayınız. Neyse gençler, bugünlük videomuz bu kadarlık olsun. Sizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Çekilişe katılmayı unutmayınız. Ana kanaldan katılıyorum yazıp Discord adınızı yazarsınız. Çekilişe katılmış oluyorsunuz otomatik olarak. Ve ben arkadaşlar yakında çekilişi sonlandıracağım. Aranızdan bir kişiye hesabı vereceğim. Bu şu anki bu hesabı vereceğim. Yüce Baba on beş kırk beş hesabını vereceğim. Hesap manyak bir hesap, görmüş olduğunuz gibi yani. Bu hesaba girdiğinizde artık ne yaparsınız bilmiyorum tamamen. Ama lütfen bu gruptan çıkmayın gençler. Size yalvarıyorum. Bu gruptan çıkmayın çünkü çıkarsınız yani kötü olur yani. Hem ben üzülmüş olurum hem toprak üzülmüş olur. Neyse o zaman videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz Brawl Stars videoları ya da başka oyun videoları gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Daha fazla böyle oyun videolarının gelmesi için kanalıma abone olup ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız ve yorumlara hesap çekilişine katılıyorum yazıp katılmayı da unutmayınız. Neyse o zaman Allah, sizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın. Ben kaçan Z. Ben kaçıyor o zaman gençler. Kaç.